Arındırıcıdır. Kuşkusuz Allah yapmakta olduklarınızı bilmektedir. otuz bir. Mümin kadınlara da söyle. Bakışlarını yere indirsinler. Irzlarını, eteklerini korusunlar. Süslerini, ziyniyet yerlerini müstesna açmasınlar. Saçını göstermeyecek diye bir şey yok. Soruyoruz. Yüce Yaradan bütün noksanlıklardan münezzehtir. Haşa ki Allah'ta kusur görmek şirk ve hata noksan içine girmektir. Alemlerin rahmeti Muhammed Mustafa'ya gelen Kur'an'da tesettür diye bir anlayış yoktur. Hazreti Peygamber döneminde evli hanımlar başlarına bir örtü alırlardı. Cariyelerin saçı açıktı. Çünkü ikisinin belli olması gerekiyordu. İslam tarihini çok iyi bilmek lazım. Bilinmediği takdirde İslam değil, Arap kültürü Emevi zihniyetiyle hareket olur. Biz Emevi kültürüyle değil, güzel Muhammed'in getirdiği dinle içtihat yapacağız, yol süreceğiz. Şunu söyleyeyim güzel canlar, eğer ki başı açıklıysa Adem anamızdan başlayıp o güne kadar başı açık olan kadınların vay haline. Hazreti Peygamber sürecinde başlayıp peygamber gitmeyip açık olan aborjinler, Kızılderililer, diğerlerine de peygamber gidip uyarmadığı için, çıplak oldukları için o zaman suçlu kim? Bir, kadın edeple giyinecek. Onu da söyleyeyim. Öyle göğüs dekolteleri açık, mini etek yok. Kadın da edeple giyinecek, erkek de edeple giyinecek. İslam'ın koşulu bu. Edep çizgisiyle hareket edenler kendini bilenlerdir. Bakın açıkça söylüyor. Bence bunda herkesin de bir ders çıkarması gerektiğine inanıyorum güzel canlar. Biz Alevilere bazı Sünni arkadaşlar, çok Sünni arkadaşlarımız, siz Kızılbaşsınız, çok çok rahatsınız. Biz Kızılbaşız. Ne mutlu Kızılbaş olan, olana, selam olsun yeryüzündeki bütün Kızılbaşlara. Çünkü ilk Kızılbaş Muhammed'di. Uhud Savaşı'nda kızılı başına takan dört kişi: Ebu Deccane, İmam Ali, Hazreti Hamza ve Hazreti Muhammed. Anlamı şu: Allah ve Resulü uğrunda ölmek var, dönmek yok şiarıyla başına kırmızı sarık sarıp kendisini ilan eden kişidir.
Biz Muhammed'in kızılbaşlarıyız. Biz Ali'nin kızılbaşlarıyız. Biz Ehl-i Beyt'in kızılbaşlarıyız. on iki imamların, erenlerin, evliyaların kızılbaşlarıyız. Tanım şu: Allah, Resul, Ehlibeyt, on iki imamlar, erenler ve evliyalar, hak yolunda ölmek var, dönmek yok şiarıyla başına kırmızı sarık saran kişiye kızılbaş denir. Biz kızılbaşız.
So,
Güzel canlar, beni sabırla dinlediğiniz için, eğer ki kırdımsa, yıktımsa onun için de özür diliyorum.
Süper ya.
Gecenin nuru, yaşamın sevinci sizlerle olsun. Yüce Yaradan sizleri Muhammed Mustafa'nın şefaatine, Ali el Murteza'nın himmetine, Fatıma Atul Zehra'nın darına, didarına, İmam Hasan, İmam Hüseyin, Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin sevgisine dahil etsin. Hak yar ve yardımcınız, Hızır kılavuzunuz olsun. Allah oruçlarınızı, matemlerinizi dergâh izzetinde kabul ve makbul eylesin.
Allah Allah.
Gerçeği mümine yar.
Te mooi man, dit, dit is gewoon echt te mooi. Ha, wat vond je hiervan? Bir daha göster.
Değerli canlar, biliyorsun Perşembe günü aşure günümüzdü. O zaman da herkes davetliydi.
Abi duygularınızı alalım.
Geen woorden voor, Cano.
Söyleyeceksiniz abi duygularınızı.
Nasıl?
Beğendiniz mi diye.
Ben primle buraya geldim zaten.
Ha pardon. Siz zaten farkı kusura bakmayın tanıyamadım.
Hı? He, yok canım.
O zaman.